Merhaba arkadaşlar.
Ne?
Bugün sizlerle harika bir video. Bu kuzenim Hazar. Merhaba.
Merhaba.
<laughs> İşte bugün yapacağımız video böyle olacak. Çay yaptım düşünmüyorum. Sırayla takım sayacağız. Bilemeyen yenilir. Başladık. 5, 3, 2, 1. Başlıyorum. Beşiktaş,
Galatasaray.
Trabzonspor,
Başakşehir.
Fenerbahçe,
Kayserispor.
Real Madrid.
Barcelona.
Bu arada Kayserispor dedi. Kayserili Hazar. Real Madrid, Barcelona,
Kıcanspor. <laughs> Şaka. Dur biraz düşün. Adana Demirspor.
Amatör Adana Demirspor, Sivasspor, Juventus, Milan,
Juventus. Adana Demir yok. Erzincanspor.
Erzincanspor var. Benim memleketim Erzincan. Buldum. Paris.
Inter Miami.
Paris'ten Inter Milan.
Milan mı?
Evet, Inter Milan, bir de Inter Miami var.
Ha.
Hadi. Sıra sende. 10, 9, 8, 7, 6.
Fatih Karagümrük.
Doğru.
Oy.
Başka? Kocaeli Spor. Sıra sende.
Ülkede
Yok, ülke yok. Hadi.
19 diyor.
10, 9, 8, 7, 6,
Sevilla.
5. Aa, doğru bildi. Adana Spor.
Menemen Spor öyle bir takım var.
Evet var. Atliklerden sonra lütfen. Süreyi başlat.
10, 9, 8, 7.
Benfica. Ben bir tane daha buldum.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 1. 1-0 ben öndeyim. 3'te biter. Ama Hazar şu an 1 yaparsa şey olur. 2'de biter. Başla. Sen başla bu sefer.
Aynı takımlardan söyle.
Söyle.
Ha, Galatasaray.
Real Madrid.
Barcelona.
Beşiktaş.
<laughs> Yok. Ne diyorum? Fenerbahçe.
Trabzonspor.
Değil mi? <laughs> Şaka yaptım. Yok. Inter Miami.
Inter Milan.
Juventus.
Sivasspor.
Adana Demirspor.
Kayserispor.
Erzincanspor.
Düşünüyorum. Süreyi başlat.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Adana Demirspor.
Vallahi öyle dedim. Ben önce dedim.
Hayır, <laughs> Adana Demirspor dedim ben daha.
Adana Demirspor demiştik. Ben demiştim.
O ikinci roundda. Aman birincide. Hadi.
Ne?
Birincisinde dedik.
Ben şimdi Galatasaray desem.
Hayır. Onu birincide dedik.
Ha, Menemen Spor.
Menemen. Paris. Paris Saint Germain. Paris Saint Germain. Sıra sende.
Tottenham.
Ne?
Tottenham.
Dortmund.
Tottenham.
Tamam sen Tottenham, ben Dortmund dedim.
Dur.
Dortmund.
Dur.
Hadi sıra. Hadi. 10.
Kocaeli Spor.
Bursaspor. Hop. Hop. 10. 9. 8. 7.
Erzincan Spor.
Chelsea.
Inter Miami.
Benfica söyledin. 10.
Benfica. <laughs>
Ben A doğru. Başka ne var? Flamengo.
Flamingo mu?
Evet, öyle bir takım var. Hatta FIFA Kulüpler Dünya Kupası'na katıldı. Aa, ben buldum, daha çok buldum. İki tane buldum. Ronaldo'nun takımı ne?
Portekiz. Al Nassr.
El Hilal. 10.
Paris Saint Germain.
Söyledim. 10. 9.
Paris Saint Germain. Paris Saint Germain'e söylemedin mi?
Söyledim ben. Ben dedim Paris dedim burada.
Ha, çok doğru.
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 2 0.
Inter yok dedi.
Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Ama bu gerçek bir şey. Bak bizim altı parmağımız var. 10 9 8 7 6. Nasıl oluyor?
Bir.
Hadi bak diyoruz.
Bir.
Bekleyin.
Değil bunlar.
Şimdi Hazar söyle.
Sen
Başla, sen başla.
ha. Adana Demirspor.
Ya, Beşiktaş,
Galatasaray.
Trabzon,
Fener.
Real Madrid.
Hamza sen hiç olunca şey yapak mı? Ülkeleri.
Yok. Onu başka videoda.
Hı. Real Madrid.
Real Madrid. Ben söyledim.
Ha. Barcelona.
Atletico Madrid.
Yama, Ninga, yama.
Hadi.
Kayserispor.
Roma.
Aman ya.
Hadi. 10 9 8 7.
Erzincan.
Söyledik. 6
Kayserispor.
5 4 3 2 1 ve ben kazandım.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İstediğiniz videoları yazın. Biz kaçar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ah.